Dostlar, Ankara'dan herkese merhabalar. yirmi üç Aralık Salı günü gündüz Adana yarışları tahmin ve analiz videosuyla birlikte olacağız. Akşam Antalya yarışlarında da kendi gözümüzden dikkat edilmesi gereken safkanlardan bahsedeceğiz. Şimdiden herkese keyifli seyirler, bol şanslar diliyorum. yedi koşullu bir Adana programı var dostlar. İlk koşu saat on beşte yedili plasenin başlangıcını oluşturan handikap on beş mücadele. üç numaralı Starfighter'la başlamak istiyorum. iki yüz elli beş günlük bir aradan dönen safkan, viraj dönüldüğünde iç kulvara girerek ataklarını buradan gerçekleştirdi. Bu kadar aradan sonra Dream on ardındaki ikinciliği dikkat çeken safkanda apranti indirimine gidildi. Bu sıra Adana'da yarışlarda kazanan aprantisiyle küçük oyunlarda yedili için risk edilebilir. Ee, rakip olarak kilo avantajından dolayı ben Sırat'ı tercih ettim. bir numaralı Hayworth gözüme çarpan bir isimdi. Zira iki numaralı Double Heart da öyle ama Sırat'ın kilosu çok müsait. Bekleme yaparak dış kulvardan son iki yüzden itibaren etkili ataklarla gelip ikincilik elde ederken bu form durumu ve boş kilosuyla ihmal edilmemeli. Yedili plase için öneri üç ve altı numaralı safkanlar. Günün ikinci koşusu üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının bin dört yüz metre mesafeli handikap on dört mücadelesi. Biri biraz ön planda olmakla birlikte üç isime şans vermeyi düşündüğüm bir koşu. İlk isim dört numaralı Bal Porsuğu. İç kulvardan son üç yüzden itibaren ataklarına başlayan safkan Night of the Road'un farkı açmasıyla rahat bir ikincilik elde ederken ideal grupta kazanmaya en yakın gördüğüm isimdir. Söylediğim gibi bu safkanı biraz önde tutuyorum. Ekonomik oyunlarda o çerçevede değerlendirebilir. Devamında beş numaralı My Son Nadir kazanması gecikmiş bir isim. Son viraj dönüldüğünde orta kulvardan ataklarına başlayan safkan istediği gibi devam ettiremeyerek üçüncü tamamladı. Uzundan kısaya dönüşünü nasıl karşılayacağını merak ettiğim safkan bal porsuğuna en yakın gördüğüm isimdir. Son olarak da üç numaralı The Night Hunter. Son yarışı tatminkar olmasa da genel olarak tabela içinde sonuçlanan yarışlarıyla bu mesafelerde daha iyi çalışacağını düşündüğüm safkan genişleyen oyunlarda ihmal edilmemeli. İkinci koşu için sıralamam dört, beş ve üç şeklinde. Üçüncü koşu üç yaşlı dişi Arap taylarının maiden mücadelesi olacak. İlk şans vermek istediğim isim üç numaralı Gül Yonca. Startla birlikte ön grupta konumlanan safkan virajı beşincilikte dönüp bariyerden ataklarına başladı. Kötü koşmasa da öndeki Frozen Love ve Ayferide'nin on boy gerisinde zorlanmadan üçüncü kalan safkan bugün çok daha iyi sonuç alabilir. dört numaralı Rodigül'ü bir önceki ikinciliğini beğendiğim bir safkan. bin iki yüz metrelik yarışı bin üç yüz belki daha fazla koşmuş olabilir.
Viraja dış kulvardan girip grubun en dışından harmanlayarak döndü. Düzlük boyunca ataklarına başladı ama özellikle son elli civarlarında güçlü yüklenip ikinciliği kopardı. Etkili bir yarış bekliyorum Rodigül'ünden de. Son olarak da on numaralı Semiramis'e bir çizik atacağım. Gül Yonca'nın üçüncü olduğu yarışın dördüncüsüydü bu safkan. Bence o gün çok geç kaldı ataklarına. Viraja girilirken grubun beş altı boy gerisindeydi. Viraj boyunca grubu yakalayıp düzlükte de dış kulvardan yaptığı atakları anca bu sonucu almasına yetti. Daha doğru konumlanma ve doğru timingle o da ihmale gelmez. Üçüncü koşu için sıralamam üç, dört ve on şeklinde. Dördüncü koşu dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının bin dört yüz metre kum pistte start alacakları satış bir mücadele. Ben bu koşuda iki numaralı Fundo'nun bugün kazanmasını bekliyor ve banko diyorum dostlar. altmış bir kilo sıkletle start aldığı son yarışında Kara Şimşek'in dışından güçlü ataklarla gelerek koşuyu ikinci tamamlayan safkan formunu bulmaya başlamış duruyordu. Yalnız bırakmak istemezseniz rakip olarak biraz da cazip çıkmasını beklediğim sekiz numaralı Duman'ı değerlendirmenizi alabilirsiniz. Benim tercihim iki numaralı Fundo Banko. Beşinci koşu dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının start alacağı grup üç mücadele. bin dört yüz metre kum pistte start alacak yarışta ben biraz altı numaralı Kalbimdesin tarafındayım. Doğan kardeşler son yarışında arasına rağmen bankomdu ama arkadan bu kadar güçlü gelebilecek bir isim görmemiştim. Önde yalnız bırakılınca bundan istifade ederek bitirmişti. Bugün bir numaralı Akdağ Fırtınası'nda preslerine maruz kalacağını düşünüyorum. Ama bir noktada bu da Doğan kardeşler, yani istediği kadar markaj altında kalsın etkilenmeyebilir. Kalbimdesine gelecek olursak zaten bilen biliyor safkanı. Kumda mesafe fark etmeden çok başarılı işler yapan bir safkan, keza bir önceki çimi de çok iyiydi. Mesafenin ve yarış içinde oluşabilecek tempoların tamamen kendi çıkarına olacağını düşündüğüm Kalbimdesin bende bir tık önde. Banko diyemememin sebebi Doğan kardeşleri çok kaliteli görmem. Bu yüzde değerlendirmek isteyenler küçük oyunlarda alternatif olarak düşünebilir. Benim beşinci koşudaki sıralamam altı ve iki şeklinde. Günün altıncı koşusu bin dört yüz metre kum pistte start alacak dört yaşlı Arap atlarının şartlı beş mücadelesi. Ben bu koşuda bir yıllık aradan sonra gördüğü üçüncü koşusunda zorlanmadan kazanan yedi numaralı Mehmetoğlu'nu banko önermek istiyorum. Yarışa son dört yüzde hakimiyetini hissettiren safkan rakipleriyle arasındaki farkı üç boy yapıp zorlanmadan kazanırken bir yirmi dört altmış ikilik derecesiyle güç ve kalitesine ulaştığını gösterdi. Bir kez daha kazanmasını beklediğim safkanı yıkıp yanına at yazmak isterseniz bu noktada önermek istediğim safkansa bir numaralı Mirşeşen olacaktır. İçten yaptığı ataklarıyla iki yüzden itibaren dışındaki Kulager'le başa baş mücadele veren safkan fotoya yakın boyun farkıyla belki de iç kulvarda olmasından dolayı ikinci kaldı. Dediğim gibi çok ekonomik oldu, yıkayım burayı derseniz Mirşeşen'i değerlendirebilirsiniz. Benim altıncı koşudaki tercihim yedi numaralı Mehmetoğlu Banko.
Adana'da günün son koşusu üç yaşlı Arap taylarının bin dört yüz metre kum pistte start alacak maiden mücadelesi. İlk bahsetmek istediğim isim bir numaralı Susam. Öndeki Küçük Ahsen'in dışından yaptığı ataklarıyla son üç yüzde yakalayıp verdiği başa baş mücadele sonucu hatta bir ara hakim olmasına rağmen rakibinin tekrar tazelemesiyle ikinci olan formda Safkan Maiden'dan çıkmaya en yakın isimdir. yedi numaralı Çuhagül'ü iç kulvardan son iki yüz geçildiğinde etkili ataklarıyla gelerek koşuyu yakın ara üçüncü tamamlayan Safkan formunu bulmaya başlamış duruyordu ve bu çerçevede değerlendirilmeli. dokuz numaralı Elma Pınar, orta kulvardan son iki yüzden itibaren yaptığı ataklarla ikinciliği Bilge Sultan'dan kurtaran Safkan günden güne daha iyi duruma gelmesiyle ihmale gelmez. Bu safkanlara ek olarak biraz daha cazip oranlarla çıkmasını beklediğim on numaralı Gülfiliz'le Eküri start alacak beş numaralı Anadolu Yazı, sekiz numaralı Ekinezya ve ilk startından beri takibimde olan üç numaralı Pelşin'i kurgularınızda değerlendirebilirsiniz. Son koşu için sıralamam bir, yedi, dokuz, beş, sekiz ve üç şeklinde. Evet dostlar, en geniş kurgumun yüz sekiz lira tuttuğu bir Adana programının sonuna geldik. Umarım faydalı bir çalışma olur. Şimdi de akşam Antalya yarışları ile ilgili dikkat edilmesi gereken safkanlardan bahsedeceğim. Günün üçüncü koşusunda bir numaralı La Higuera ve üç numaralı Queen of Albany arasında bir birincilik mücadelesi bekliyorum. Yarış çim olsa kesinlikle üç numaralı Queen of Albany banko derdim. Ee, ama La Higuera son zamanlarda devleşmiş bir isim. Bu koşuda bu iki safkanı ön planda görüyorum. Dördüncü koşu olan Maiden mücadelede bir numaralı Deli Boz'a dikkat diyeceğim. Çünkü gerçekten formda bir isim ve bir süredir takibimde. Orta kulvardan son iki yüz geçildiğinde canlı ataklarla gelerek üçüncülük elde etti, artık kazanmasını beklediğim bir isim. Altıncı koşuda eğer bir bankonuz yoksa at yazacaksınız, ihmal etmemeniz ve biraz da cazip çıkmasını beklediğim bir isimden bahsedeceğim. dokuz numaralı Mavi Şafak. Startla birlikte liderliği alarak önde numara götüren Safkan son yüzde rakiplerine yakalanarak koşudan üçüncü ayrılırken kesinlikle ihmale gelmeyecek bir isimdir. Evet dostlar, Antalya koşularında da dikkatimi çeken safkanlar bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenip kanala abone değilseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese keyifli seyirler, bol şanslar diliyorum. Ben Ataberk Yurtsever, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.